Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Weightlifting Simulator dördün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, Roblox Weightlifting Simulator dört. Evet arkadaşlar, üçüncü rebirth yaptıktan sonra ben burada biraz takıldım. En baştan sıfırdan başladığım için e, sekiz yüz on bir güce ulaştım. Buradan devam edeceğim. dördüncü rebirth. <clears throat> iki bin, iki bin strength'e geldiğimde direkt ilk rebirth yapmayacağım. Bir de arkadaşlar dördüncü oyunda yeni bir şey eklemişler. Ee, arkadaşlar buradaki ağırlıkları alabiliyorsunuz yerden falan oradan. Bence yani saçma olmuş. Mesela ben direkt şurada şuradaki yere yatıp ben kaldırmak istiyorum ağırlığı. Eski oyunda böyle bir şey vardı. Ama yeni oyunda tam tersinde direkt şuradaki ağırlığın kendisini normal bir şekilde kaldırıyorsun. <clears throat> Ben belki yani o şekilde yapmak istemiyorum. Bu oyun açıkçası üçüncü oyuna göre kötü olmuş. Üçüncü oyunda ben çok severdim. Yani onu yeni bir oyun çıkartacaksan tekrar söylüyorum, eski oyunu neden delete silersin yani. Bir de arkadaşlar o ağırlığı elimize aldığımız zaman karakter bildiğin çarpılıyor. Bir de direkt bu yerlere ışınlanıyor. Çok saçma olmuş. Neyse, bir saniye, ne oluyor? Evet. Ne oluyor lan? Bunun bir yerinde dur. Şimdi. Ya şöyle bir saçmalık var. Karakteri eli ters dönüyor. Arkasından kaldırıyor. Aynen, bunu bırakmam lazım. Ama buna göre daha hızlı veriyor. Aynı derecede veriyor ama arkadaşlar daha hızlı. Baksana takır takır. Bu şekilde kasmak bayağı kolay. <laughs> Ben yani dört dakikadan daha kısa bir sürede yani sekiz yüzlere ulaştım. Evet evet evet. Statımıza bir bakalım. Statımıza işte. seksen bir vuruyoruz. Canımız beş yüz. Boyutumuz bir nokta doksan sekiz. Speedimiz on beş. Şey kasmam lazım benim bayağı. Hız. E, arkadaşlar ben bir bin beş yüz olup geliyorum. bin beş yüz strength olacağım. Video. Evet arkadaşlar, şu anda dokuz rebirth bir bize kaldı. onuncu rebirth'ünü yapmış sanırım.
Bakayım sana. Kaç rebirth oldu lan bu? Yok, o adam değil. He arkadaşlar, şurada dört rebirth birisi var. O adam diyorum. Yanıma, yanıma gelince hemen ya kanka bu beni çok fena ezer demiştim. Fark ettim. Herif daha dördüncü rebirth'ünü az önce yapmış. <laughs> Evet. Ben yine şu anda biraz kayıtta kalacağım. O adam yine gelirse. Ama az kalsın öldürüyordu. Ben ilk başta saldırmadım. Yani şu anda gelirse sıçarız. Çünkü canımız sarıda bizi öldürür. Evet. Boyumuz ne, boy, boyutumuz neden düşmüş? bir nokta doksan sekiz. Çok saçma değil mi? Tam tersi büyümesi lazım. Boyumuz büyümüyor. Evet, neden boyumuz büyümüyor? Boyutumuzun büyümesi lazım. Çok saçma. Ben şimdi yani şurada kocaman şeylere, o kocaman hız, hız veren aletleri nasıl kullanacağım yani? Nedense şu vahitlerine bunları kullanınca olmuyor. Sadece bunu kullanınca boyutumuz büyüyor. Aynen büyümesi lazım. Aynen iki nokta bir olmuş. Evet, boyutumuzun büyümesini istiyorsak bunları kullanmalıyız. Evet. Saniye, boyumuz ne kadar olmuş? Uzaktan küçük gözüküyor. Hayır, hala çıkamıyorum. Evet, çok sıkıcı. Evet. Ay ya, zaten şimdi bin beş yüz olacağım. O yüzden kayıtı kesmeyi düşünmüyorum şu an. Evet. bin dört yüz yetmiş üç, yetmiş dört, tamam. <laughs> yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Neredeyse olduk. Hangine keseceğim ya? seksen üç olsa bile. Ya, bir saniye. Ben bunu neden yaptım? Evet arkadaşlar, bin beş yüz olduk. Şu anda ben kasmaya devam edeceğim. Yani bence az kaldı şeye. Bir saniye. Şunları at ya. Atamıyor muyuz yere? Bir saniye. Ha şey gelmiş, ben de diyorum en baştakini atıyorum.
Hayır hayır, bunu almayacağım. Yani ama şu an bunları atabiliyorum. Kanka neden bunları atamıyorum? Su. Su ne değişik, okuyamadım şey. Bunda daha hızlı. Gençler bir saniye oyundan çıktım. Kes kes. Evet arkadaşlar, az önce bir şey oldu. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Sanırım bunu kayıtta kesemeyeceğim. Evet. Bir saniye, oyun oldu. What, ne oluyor? Ha. Evet arkadaşlar, oyundan çıktığım için oyun tekrar yükleniyor. Ben diyorum, anlamadım ya. Hey hey hey. Kardeşim bir saniye. Şeyleri tıkladım. Okey. Şu strip üstlerinden değişik şeyi seçtim. İkişer ikişer vermesi lazım. Bir de bak burada koş, oraya bak, tabelada yazmışlar. Neymiş burada kas çalışırsanız normal kas çalışmanızın iki nokta beş iki buçuk katı geliyor, geliyor diye yazıyor. Ama yalan. Bakalım şu anda kaçıncı sıradayız? Hey, neden yukarı çıkamıyorum? Neden? Heh, tamam. Dört, dördüncü sıradayız ya. Hiç yoktan iyidir. Evet. Yarın falan oluruz biz bu işte. Sen neden vermiyor? Ha, oyun donmuş ya. Evet arkadaşlar, ben şimdi iki bin strength olup artık üçüncü rebirth, ay dördüncü rebirth yapacağım. You unlock a new gym diyor. Kanka dört rebirth'te açılan bir şey yok. Hepsinde bak yeni bir tane gym yeri, şey yeri açarsın diyor. Ama yalan yani. İki rebirth'te de böyle bir şey diyor sanırım. Aynen. Ama yani ben gitti. İki rebirth'lük bir yer yok. Yalan hepsi. Öf, ben en iyisi iki bin strength olup geleceğim. Ee, arkadaşlar bu arada bu aralar videolar biraz hızlı geliyor. Mesela bugün iki tane video yükledim arda arda. Yani o videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Gayet de güzel. Birinci, birinci videonun ismi Game Dev Tycoon. Birinci videoda oynadığımız ismi bugün yüklediğim videolarda Game Dev Tycoon. İkinci oynadığımız ise bu oyunun iki, birinci bölümü. Ben bu videoyu ya yarın, yani yarın, hemen buradan tarihe bakacağım. Yarın yirmi iki Nisan'da atarım ya da bugün içerisinde atabilirim. Arkadaşlar videolarımı like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bir de yapabilecekseniz yorum yapın. Videolarımı bir de paylaşın lütfen yani. <clears throat> İzlenmeye ihtiyacımız var. Lütfen.
Arkadaşlar bu arada yarın şey videosu gelebilir. O oyunun ismi neydi? Onu yükledim arkadaşlar. Oyunun ismini <laughs> unuttum ya. Bir saniye. Aman boş ver. Yarın video açınca sizlerle görüşürüz. Neyse arkadaşlar, yarın o ismini unuttum oyunun videosu gelecek. <clears throat> Bir de arkadaşlar videosunu çekmemi istediğiniz bir oyun varsa onun videosunu da çekebilirim. Bunun için de ayrı bir tane seri yaparım. Sizin sizin bana önerdiğiniz önerdiğiniz oyunların serisi. Evet arkadaşlar, şu anda bin yedi yüz kırk üç kırk beş değil. kırk beş gücümüz var. Strength'imiz var. Sanırım öyle strength. İşte iki yüz yirmi beş vuruyoruz. bin iki yüz yirmi canımız var. Yükümüz ise üç nokta kırk iki. Speedimiz on beş. Sanırım biraz şu anda speed kasabiliriz. Hız yani. Aynen, bence büyüklüğümüz şu anda yeteri kadar. Nedense karakter büyüyünce yavaşlıyor. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Allah aşkına. Önceki oyunun kopyasını yapmışlar ya. Yani hızımız artıyor mu? Yo, neden artmıyor? Allah Allah. Aman boş ver ya. Bak hızı sonra ayarlarım. <clears throat> Yani üçüncü yeni oyun çıkartmaya gerek yoktu herhalde. Bütün oyun işlerini silmemiş. Sadece yeni dünyaya farklı giyimler, şeyler yapmışlar, eklemişler. Bir de bazı bug'lar vardı sanırım, onları düzeltmişler. Ama yani çok önemli hataları değiştirmemişler arkadaşlar. O hataları düzeltmeleri lazımdı bence. Bu oyun açıkçası o kadar güzel olmamış, beğenmedim. Kaydımız on bir dakika olmuş. Sanırım arkadaşlar ben diğer videoda son dördüncü rebirth yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sen karakter. Ekrana bak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüş. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.